Oo, <laughs> İbnin kasabaya köye <laughs> pişirmiş gerçekten abi. <laughs> Ya bu nedir ya? Dur size yayın vereceğim. Biz diye. Hmm. Yenir. Abi acıkacağız. <laughs> Vallahi sen acıkabilirsin kardeşim.
Abi açıklayacağız.
Benim hiç umurumda değil. <laughs> Öf.
Oo.
Protein protein Johnny. Dur bir dakika. Şunu da şuraya alayım. Züpa. Bana mesaj atmışlardı. Sana da atlar mı Mert? Bir ara çok izliyorduk ya.
E
Onun onun bir tane ekibinden mi, köyünden mi ya da e, akrabası mı? Hani izlediğinizi izliyor.
gelin mi diyor?
Ha izlediklerinizi biz de izliyoruz. Benim demiş, izlediğim bütün videolar senin videolarınla aynı falan bir şeyler yazmış. Anlamadım. Ama demiş ki arkasından da bekleriz. Gelin ağırlayalım.
Gidek.
Gidelim böyle oğlum bir tas taşacak yeriz orada.
Gidek gidek. Vallahi güzel olur la.
Çok güzel olur lan. Başlatıyorum bakayım. Yenmez bu. Niye yenmesin oğlum? Kokoreç gibi götüreceğim. Bak şiş yapmış.
Oh.
<laughs> Karnıma ağrı girdi. Ortamı kes ama. Oğlum bu abi yer mi değiştirmiş?
Ortam harbi çok
Böyle bir yer var mıydı onun? Yoksa farklı farklı yerlere mi gidiyor?
değiştirmiş olabilir. Böyle değil de bizim eski izlediğimiz.
Hayır şeyi hesapladım. Hani o kadar taşya birikti.
Yo aynı yer, aynı yer.
Aynı yer mi?
Evet evet aynı yer.
Bak bak çekim teknikleri falan değişmiş ha. Kaç hayvanı katletti o taşakları <laughs> toplamak işte. Çok güzel yer ya. Aynı yermiş. Arkadaşlar bu bir besin ya. Bak hayvanları nasıl kandırıyor. <laughs>
altı ay sonra.
Altı ay sonra şiş kebap. Müthiş bir ortam. İnsan çok özeniyor. Bir tane Reels gördüm geçen gün. Akıntılı bir yerden yavrunun bir tanesi düşüyor. Ulan ne vefalı işte ana yüreği. Bir tanesi akıntıya kapılıyor, düşüyor. Aşağıda o böyle yalıyor. Anne düşünüyor, düşünüyor. Arkada altı yedi tane yavrusu var. Sikerler lan diyor. Anne bir atlıyor aşağı. Arkadan da diğerleri pıt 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 pıt. Sonra buluşuyorlar bir yerde. O seviniyor küçük olan. Devam ediyorlar. Çok güzeldi video. Durdurma artık, sus be. Amcık. Sohbeti. Bizim video izleme şeklimiz bu baba. Kendin bak sana linki atayım, tek başına izle al. Yumurta seni. Baksana şişlerini bile kendi yapıyor.
Bu bence içerik mesela baba, anladın mı? Hani şişimi de kendim yapıyorum. Hop.
Kediye bak lan nasıl bakıyor.
Ben bu telden zıpkın yapıyordum işte, şemsiye tellerinden.
Sivrileştirecek onu değil mi şimdi batırmak için?
Tabii. Aynen. Bak tam olarak bunu yapıyorduk işte zıpkın üretmek için.
Ya sen bayağı kendin yapıyordun zıpkını.
Ha. Tabii tabii. Bana zıpkın almıyorlardı, izin vermiyorlardı. Kendim yapıyordum şeyden. Elektrik borusundan, elektrik borusundan. Böyle yaylı sapan gibi. İskorpit vurabiliyorsun ama. Oh. Lamp taşakları.
Lamp kuzuydu değil mi lan lamp?
Hmm.
Oh.
Bizde yok değil mi? Bir yerde hiç denk geldiniz mi Türkiye'de?
Kasapta var abi.
Ne?
Kasapta var.
İlla ki yiyen vardır ya.
Satıyorlar ki bence yiyorlardır yani.
Ben, sen bir yükseldin gibi. Sen yiyorsun gibi.
Yok yok yemiyorum da. Kasapta var yani görüyorum.
Antep'te çok yeniyor demiş biri. Lezzetli mi?
Yeniyor diyorlar. Bence böbrek gibidir bunun tadı ya.
Bence de öyledir ya. Böbrek gibi baksana. Oh. <laughs> Nerede attığında karnım ağrıyor.
Oh.
Arı da üretiyor bak orada bal. Bayağı yiyen varmış lan. Ben hiç hakim değilim.
Tadı nasıl arkadaşlar? Neye benziyor ya?
Neye benziyor harbi acaba?
Neye benzediğini söyleyin ya.
Tavuk eti gibi değil mi? Bence atıyor. Yiyen yoktur şu chatte. Bir tane bile yoktur şu sap chatte ya. Bir...
Daşşağa benziyor yazıyor. Gerizekalı.
<laughs> Billur gibi abi. Çok bir tadı yok. Buna marul mayonez gider. Benim stil.
Marul gitmez abi ya. Marul ne?
Gider gider.
<laughs> Ekmek arası daşşak marul mu yapacaksın abi ya?
Marul. Tabii oğlum ekmeğin arasına koyacaksın onu.
<laughs>
Marul mayonez. Laplıp yiyeceksin.
Deneyek mi la bugün?
Deneyek lan. Bakayım ne işte bak. Sucuk gibi izle öğren yaparız.
Tamam tamam.
Bak bir sürü baharat. Kimyon mimyon alayı var orada. Tuzu döktü. Karabiber.
Kekik herhalde.
Kekik mi?
Karabiber mi?
Paprika. Oo.
İşte baharatını vermezse yavan kalır bu ama. Red chili.
Red chili pepper. Daşak gömme. <laughs>
Buna folyoyu bir saracaksın. Yağlı kağıt. <laughs> Közün içinde yirmi dakika. Corn oil.
Mısır yağı mı bu?
Ha.
Oo.
Şimdi bütün köye yedirecek mi bunu? Onu bekliyorum ben. Mantarlara bak. Kedicik bekle geliyor.
Kedi bir yiyecek gibi kedi.
Kuyruk yağı. Bak zam yapmış hep. Yo iyi lan fiyatları hala oraya göre.
Ekmek tahtası kırk iki dolar mı?
Ha, bıçaklarla diğerlerinin oranı çok değişik. Taslar falan altmış dolar, bıçak elli dolar.
El yapımını ya belki.
Hmm. Ya da ahşabı iyi. Bir kuyruk yağı, iki taşak. Ya da üç.
Harbi öyle mi yapacak?
Yok lan dört yaptı.
Beş.
Beş fullleyecek o zaman. Araya daha koymaz herhalde.
Böyle.
Oo, patatesi de kendi çıkartıyor ha. Neler gömülür.
Menü şimdi güzel oldu yalnız. <laughs> Patates taşak yanına da bir kola. Oo. <laughs>
Üstüne de bir sigara yaktım mı onun.
Çok güzel kaliteli cheddar var ya bizim abi. Ondan bir koyacağım buna.
Aa, lavaşgerinin cheddarıyla bir saracağım bunu. Çok merak ediyorum tadını ya. Aklıma da o bufalo taşağının yüzünü, öküz taşağı mıydı? Bir çocuğun yüzüne vurur fotoğraf vardı ya bir tane ağlıyordu. O geliyor aklıma.
Menü güzel güzel.
Patates de takıyor oraya. Kökünden almışlar.
Mantar da bir gönderme olabilir.
Oo. <laughs> Kurutma taşak. Üsttekini de inşaat demirinden yapmış.
İnsan bir yıkar abi onu. Lezzetini öyle vitaminini öldürürsün.
Oo. Bu yenir yenir güzel olur bak. Kuyruk yağı da akacak üstüne.
Bence de bir lezzetli duracak gibi.
<laughs> Canı çekti hayvanın ya.
Süper. O çay molası. Bak chatte burada baya baya kesin tatmalısın diyenler var. Yalan söylüyorlar mı bilmiyorum ama.
Ben yerim bu arada, ben çekinmem ya. Ne olacak?
Taşşak açıklaması yapacağız diye üyelik açtım, abone oldum. Tadı kokoreç gibi, kekikle falan yapılıyor, rakıyla falan çok yeniliyor.
Oo.
Meze kıvamında efsane tadı demiş. Embenfit. İyi lan.
Rak önemli değil baba. Kolayla iyi gidiyor mu? Ekmek arası yapınca şöyle lıkır lıkır gidiyor mu?
Özlemişsindir Mert çay iş muhabbetini. <laughs> Çay kültürüyle içmiyoruz ya, dümdüz içiyoruz.
Harbi iyiydi ha. <laughs> Buz gibi oluyor amına.
<laughs> İşte evet aslında ekibe yapacaksın. Bir iki kişi bilecek. Geri kalan tavuk eti diyeceksin yani. Hani tavuk yaptık arkadaşlar ekmek arası. Lambur lumbur yedireceksin. Ondan sonra videoya çekeceksin yorumlarını. Oğlum çok iyi olmamış falan. Böyle kordiyi düşsene ardından falan demiş. Onu yaşattıracaksın ona. Sonra çiğ halinde önüne koyacaksın.
Ben serinledim. Şu an bak serinlik geldi.
Buz gibidir o su. Bir de öyle kokoreç falan sakatat makatat sevmiyor ya Kordi. Adam harbi ömür kasıyor şu an ya. Ömrü uzuyor adamın. Soğanlar da orada. Ah. Ekmek banmalık bu Mert. Yaptığım gibi o. Bak bir, bir tek biber koymadım ben.
Evet evet.
Ha bak diyor ki abi bizde Azerbaycan'da hemen hemen her kebapçıda vardır bu. Bir kere yedin mi bir daha tadından <laughs> doymazsın demiş. Nasbivo İbrahim.
Sen ekmek banmalık ne yaptın lan?
Kim lan?
Sen yaptığım gibi dedin ya.
An- Ankara'da yaptı ya.
Oğlum elimle besledim ya sizi salatanın suyuna bana bana.
Ha, ha, ha.
Ankara'da.
Ama bu salata değil ki, kebap yapmıyor mu bu?
Ya kebap yapıyordur da benim aklıma o salata düzeni geldi.
Ha, salata iyiydi.
Bayağı iyi.
Kordi uyanıp uyanıp yemiş ya hep bana bana.
Orada yam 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 sabah kalkıp salata yiyordu bebe.
<laughs> Bir de onu buzluğa attık böyle bir soğudu onun suyu. Böyle alacaksın ekmeği lıps lıps. Aa. Vızvızları. Hep corn oil kullanıyor ya.
E, mısır yağı herhalde burada ince nokta. Tadı veren o. Oo.
Ve soğanları kavurdu.
Oldu gibi bak, oldu. Çıtır çıtır mı, sulu sulu mu?
At, o, ateşi nerede onun? Nereye attı közün? Oo.
Vallahi iç açıcı duruyor.
Bak ten rengine gelmiş.
Ama tavuk sanmaz kimse bunu.
Bunu hayır, bu şu an herhalde dışını marineledi. <laughs> Şimdi pişirecek asıl.
Hayır oğlum bunu böyle servis etmeyeceksin.
Asıl şimdi yağda yapacak.
Bunu böyle
Şimdi yağda
Pişmiş
dışlarını falan
pişirecek ya.
gibi ya.
keseceksin. Yağda çevirecek onu tabii canım.
Domates.
Ateşte bir kazanda pişmiş dana kuyrukları diye yukarıda video daha var. <laughs> Dayı ne var ne yok.
Kuyruk da hiç yemedim ha.
Ben de hiç öyle şeyler yemedim. Ben beyin meyin de yemedim ya, hatırlamıyorum hiç. Ben bir böbrek yerim. Yediğimi hatırlıyorum. O kadar yani. Kokoreç. Erik de attı içine ha.
Alıç diyor herhalde la. Alıç mı erik mi?
Erik o ya. Sarı erik değil mi o ya?
Aliça diye bir şey yazıyordu. Alıç mı acaba? Oh.
Oo, oy bak anlamazsın buradan.
Daşşak harbi renk kattı bak.
Mantar gibi oldu.
Şimdi harbi şaka değil şimdi bu daşşak kebabı mı oluyor?
Öyle.
Daşşak kebabı oluyor bu değil mi?
Evet.
Görünüş itibariyle taşak değil mi Mert?
Hayır gerçek taşak.
Dil yedim. Dil çok severim.
Nasıl taşak?
Baya...
Nasıl?
Oğlum sabahtan beri biz ne izliyoruz?
<laughs> Sen bu ne? Sen
Harbi
Daşak mı diyorlar?
neredesin?
ne izliyorsun ama?
Sen oyun mu oynuyorsun arkadan oğlum?
Abi tavuk değil miydi ya bu?
Yok lan daşak oğlum bildiğin.
<laughs> Bayağı taşak ya. Kuzu taşağı.
Ayda. Ben de niye diyorum öyle mantara benziyor?
Salak.
Banarsın.
Harbi yenir bu arada.
Ben bunu yerim bu arada ya.
Harbi, harbi ben de yerim.
<laughs>
<laughs>
Hiç affetmem yani.
Yenir yenir.
Bir köşesinden başlarım.
Suyuna bir bakarım önceki bir. Suyu nasıl? Anladın mı? Oradan anlarım.
Oo.
Oo.
Yar bakayım abi, kendi atacak mı onu kıtır kıtır. Oo.
Abi direkt bir ye bir tane abi ya.
E ortadan gömecek o ya.
Adam adam adam.
Oo.
Zupu.
Karpuzun yanına koydu bir de taşağı.
Lavaş.
Vücuttaki etkisi nasıl acaba bunun?
<laughs> Nasıl etkisi olacak lan? <laughs>
Şifalıdır.
Taşak abi ya mesela.
Şifalıdır oğlum. Yiyen bir daha bırakamıyormuş emin.
Allah Allah. Çok taşak yapmış bu arada.
Vallahi.
Bunu hep, hepsi tek başına yiyemez.
Abi zaten köyle yiyorlar ya.
Dağıtacak dağıtacak.
Ya abi bir yarısını ısırıp içini gösterse keşke ya. Öyle lokum gibi mi ya, nasıl?
Bak.
Süper.
Oo.
Bu akşam bu köyde deprem var abi.
<laughs> Aa <laughs> geliyorlar.
Çocuklar koşuyor.
Çocuklar geliyor. Abi ne pişirdin? Ye oğlum ye. <laughs> Oh.
Vallahi görüntüsü güzel.
Görüntü güzel evet. Bak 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 tavuk gibi gördün mü?
Harbi tavuk gibiymiş ya.
Oo iyi duruyor lan.
Fenalaştı gibi çocuk.
Çok <laughs>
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 beğenmemiş gibi.
Kusacak gibi be. Bebe kusacak gibiydi az önceki.
Orada söylediler galiba. Bayılıyorum. Taşak yemeye bayılıyorum ya. İnanılmaz bir lezzet.
<laughs>
<laughs> İyi. Çocukların karnı doyuyor. <laughs> Bu ne oğlum? Ayı mayı da mı kesti abi? Ne yapıyordu bakayım? Oo, incredible day of Azerbaijan. Bu neymiş? Bir dakika dur. Yalnız abinin videoları harbi sarıyor ya.